Evet, damlaya damlaya gelen suyu biraz eşeledik. Hatta damlama su diyorlardı bu suya. Dımdım su diğer ismi. Şu anda sesi duyuyorsunuz. Akar pozisyona geldi su. Artık damlamıyor, akıyor. Şuradan damla damla gelenler var ama asıl şuradaki, yaklaştırayım biraz daha. Daha net görünmesi için. Ellerim titriyor, biraz yoruldum çünkü. Burada. Sesi zaten duyabiliyorsunuz. Damlalamadan ziyade akıntı şeklinde. Şimdi biraz daha eşeleyeceğim. Suyu biraz daha çoğaltıp araziye gelen suyu daha verimli kullanmaya çalışacağız. Bakalım. Umarım damarı fazla delmem. Çünkü bir anda foşlayabilir. Allah korusun. Bakalım neler olacak. Şu anda su bu seviyede geliyor. Şuradan daha net gözükür. Biraz daha çoğaltmanın peşine düşeceğiz.